Evet. Canlı yayın, canlı yayın yaparken birden ekran dondu. Allah'tan başında kapatıp tekrar açtık. Bakalım kimlerle buluşacağız bu canlı yayında? Hiçbir şey tesadüf olmayacak tabii ki. Evet. Heh, şu an nasıl ekran, ses, her şey normal mi? Lütfen bana geri bildirim yapar mısınız? Harika. Teşekkür ediyorum geri bildirimleriniz için. Süper, tamam. Şimdi tabii ki de video yeniden başladığı için e, yeniden tekrar herkes hoş gelmiş. Şimdi ve şu anda denk gelenler, daha öncesinde denk gelmiş olanlar ve sonradan izleyecek olanlara öncelikle şifa olmasını diliyorum. Kasım ayında neler yaşarız? Bunların enerjilerine bakmaya, bir de içine de biraz ilişki açılımı sıkıştırmaya niyet ediyorum. Eee... Benimle birlikte yol almak isteyenler burada tekrar e, benim videolarımı izleyip bana abone olan, e, bana teşekkürlerini ileten herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Bildirimlerinizi lütfen açmayı unutmayın. Yakın süreçte çünkü soru cevap yayınları ve daha sık canlı yayınlarla burada olmaya niyet ediyorum. E, çünkü iki bin küsur takipçi ve çok fazla buluşamadık. Çok istiyorum sizlerle tanışmayı, hayatlarınızı öğrenmeyi. Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var diyoruz. Sizlere nasıl acaba yardımcı olabilirim? Bunları e, beraber konuşmayı çok çok istiyorum. Tekrar geri geldiniz, hoş geldiniz. Ve ben buradan açmaya devam edeyim. Ee, bakalım bize neler söyleyecek kartlarımız. Demek ki en başta konuştuklarımızı duyması gerekenler duydu. O iptal oldu yayın donunca. Tekrar başladık. Ha? Evet, duymanız gerekenleri duymaya niyet edin lütfen. Duymak istedikleriniz değil. Demin onu söylüyordum. Kişilerin kendi içlerinde bayağı bir denge bozuklukları olduğunu, parasal mevzularla ilgili biraz durağan bir süreçten geçildiğini, gelir gider dengesinde sıkıntılar olabildiğini. Ama yine iş ortaklıkları görüyorum ben burada. Bakalım daha kartlarım bana neler söyleyecek acaba?
Kendi kapasitenizi, şartlarınızı zorluyor musunuz? Neyin inadı bu? Neyin ısrarla olmasını istiyorsunuz? Veyahut belki de atıyorum bir spora gidiyorsunuz. Bedeninizi iyi tanımıyor musunuz? Bedeninize iyi bakmıyor musunuz? Ruhunuza iyi bakmıyor musunuz acaba? Çünkü Kasım ayı biraz bunlarla alakalı gibi duruyor. Aa, Kasım ayında ne verdi bana biliyor musunuz? Kalıcı ilişkiler. Hadi gözümüz aydın bakalım. Bakalım daha daha neler söyleyecek bir de. Bunları alalım. Evet. Namazında ne demek anlamadım. Namazda mısın diyor. İzmir'e de selam olsun sevgili Cemal. Hoş geldin. Ekin, Berfin, Yeşim. Hoş geldiniz. Kasım ayı, maddi manevi ilişkiler, her türlü konuyla alakalı. Anne, baba, kardeş, yakın çevre, neler yaşarız acaba? Duymaya hazır mıyız? Oo. Yahu güzellikler. <laughs> Ay, şimdi şahane deste altı kartlarım var. Bir kere bunu söylemeliyim. En başta girişte video donmadan önce diğer canlı yayın konuşuyordum. Demiştim ki Güneş Akrep'te, Juno Akrep'te, Eros Akrep'te. Eros Akrep'e ilk geç-, geçtiği zaman e, bir yayın yapmıştım Instagram'da da, Reels'larımda da var. Demiştim ki Venüs Akrep sürecinde evet ilişkiler çok tutkulu olacak, çok çekim gücü yüksek olacak ama hem aldatmalara çok açık hem de nasıl derler birbirini baskılamak, kıskançlık anlamında çok zordu. Şimdi Venüs yakın süreçte Yay'a geçecek. O zaman biraz daha e, rahatlayacak ama Yay'da da Jüpiter etkisi olduğu için gene o aldatmalar devam edebilir mi? Olası ama ben aldatmadan ziyade o Jüpiter'in etkisiyle e, diyorum ki kadersel karşılaşmaların yaşanacağını düşünüyorum. Ki buradaki kartımda zaten kadersel karşılaşmaların yaşanacağından, romantik tekliflerin alınacağından ve bu seferki ilişkilerimizin deste altı kartıyla çok daha kalıcı olacağından bahsediyor bana. Tabii bir takım eskiden gelenler geri dönüşlerde olacak. Çünkü kavuşma kartım burada gerçekten birleşmelerden, o özlem duyduğunuz konular, kişiler, olaylar, belki bu, bu bir eski arkadaş da olabilir, illa partner olmayabilir ama bir güzel nasıl derler, iletişim kurulacakmış gibi duruyor burada. Şimdi en baştan başlayalım. Dedim ki bedeninize bakmıyor musunuz? Hakikaten burada alkol alımını arttırmış olabilirsiniz ya da yabancı <laughs> maddelere karşı biraz daha duyarlılığınız artmış olabilir. Uzun zamandan beri kendinizle ilgili birçok şeyi hani kendinizi keşfetmeye çalışıyor olabilirsiniz. Kasım ayı tam da bu noktada farkındalık zamanı olacağını söylüyor. Çünkü bana diyor ki burada çok çok zamandır yapmayı isteyip yapamadığınız ya da artıları eksileriyle doğru olup olmadığına karar veremediğiniz bazı konularla alakalı artık bir netliğe doğru gidişinizden. Ayrıca biraz kendinizi de törpüleyeceksiniz ya, o eski agresifliğinizi belki aşağıya çekeceksiniz ya da sivri dilinizi biraz daha yumuşatacaksınız. Bilmiyorum ama biraz kendinizi törpüleyeceksiniz ve bence biraz da e, Kasım ayı eğitimler için oldukça açık bir ay. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Kendinizi terbiye edebilirsiniz. Kendinizi eğitebilirsiniz. Eski yaptığınız hataları bundan sonrası için e, gerçek anlamda hani bir daha yapmayacağım deyip defalarca yapılan hatalar vardır ya, bu sefer çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar gibi olacak sanki ve bir daha e, o şeyi ne derler ona, e, çekirgeyi sıçratmayacakmışsınız ve karar alacakmışsınız gibi duruyor. Spiritüel konulara biraz daha fazla eğilecek gibi duruyorsunuz. Enerji çalışmalarına. Belki bazılarınız tarot öğrenecek, belki bazılarınız aile dizimine gidecek, belki biyoenerji, belki reiki, bilmiyorum ama Kasım ayı zaten Kasım akrebin ayıdır arkadaşlar. Akrep dediğimiz şey bilmediğimiz e, yeraltı dünyası. Hem kendi içimizdeki bilmediklerimiz, bilinçaltımız, geçmiş yaşamlardan gelen etkiler, su altı, suyun altı ya da belki de yeraltı gerçekten. Burada yer altında gizli saklı bir şeylerin ortaya çıkması olacak olabilir. Yeni bir madenin bulunması olabilir. Su ve denizlerde, deniz altında yaşayan hayvanlar olsun. Belki de deniz altında yayla birlikte yeni bir kent bulunacak olabilir. Yani yeni bir yapı bulunacak da olabilir. Ama burada e, kişisel anlamda da spiritüel konulara daha fazla eğilim göstereceğimiz aşikarmış gibi duruyor. Bir de kim bende ne kadar, ben kimde ne kadarım gibi. Bakın değer. Şimdi gerçekten kendinize vereceğiniz değerden bahsediyor. İnci tanesi gibi olduğunuzdan. Temin ne dedim? Su altı derin. Ve bakın belki gerçekten Eee, çok değerli bir insanla karşılaşacaksınız. Eee, veya kendi değerinizi fark ettiğiniz zaman etrafınıza çektiğiniz insanların da, eee, size verdiği değerleri sorguladıktan sonra bir takım temizlikler yapacak ve hayatınızda sizin gibi kendinize değer verdiğiniz kadar size de değer verecek insanları kendinize çekecek olabilirsiniz. Tabii bu bir taraftan size böyle inci hediyeleri alan olur mu? O kodlayalım, alsınlar, neden olmasın yani. Şöyle bir kutu açılıp bir inci neden çıkmasın, değil mi? Aldık, kabul ettik, bunu da koyduk kenarıya. Ama ruh halinizin değerli olacağını söyleyebilirim. Bu tabii evde kaybettiğiniz bazı şeyleri bulmak, zinet anlamında da olabilir ya da çok sevdiğiniz ya da çok küçük eşyanız işte bir yere sıkıştı. Belki de bir kutunun içinde bakmak lazım. Belki de incili bir kutunuz varsa belki de onun içinde kaybolan eşyaları bulmaktan da bahseder. Ama dedim ya, burada işte kendinizi oyaladığınız konularla ilgili artık atılıma geçeceğiniz bir süreç başlıyor. Kasım ayında artık o dengeyi bulacaksınız. Çünkü uzun zamandır kendinizle ilgili bir farkındalık sürecinden geçti. Sanki öyle ki üzerinize böyle karabasan basıyormuş gibi. Sabah kalkıyorsunuz, iş çok, yapasınız yok, gidilecek yer çok, davet çok ama ben bununla burada ne yapacağım? Belki de bu hem maddi hem manevi anlamda sizi zorlayan konularda olmuş olabilir. Ee, ve psikolojik olarak işte o kendi içinize çekildiğiniz, evden çıkmak istemediğiniz ya da ne bileyim yapmak isteseniz de sanki sistemin siz böyle üstünüze üstünüze bastığı enerjiden yavaş yavaş dışarıya çıkacaksınız. Şu Kasım'ın ilk haftası çok zor gözüküyor burada da. Aynı gökyüzü de öyle şu anda. Ee, ama sonrasında onun, onundan sonra açılan bir enerji var. Özellikle Kasım'ın on altısına kendinizle alakalı dikkat etmenizi istiyorum. Kazalara çok açık gibi gözüküyor Kasım'ın on altısı. Gözyaşına çok açık gibi duruyor Kasım'ın on altısı. Ee, ama ne bileyim ya da evinizde su tesisatları ile ilgili bir problem yaşanabilir. Dikkat edin derim ben. Ee, kendinizle ilgili çiçek açacağınız ya da size çiçek açtıracak birileri geliyor ya da bir durumlar, bir olaylar yaşayacak olabilirsiniz. Sadece bedeninizi çok zorlamayın, şartlarınızı da zorlamayın. Yani kendi kapasitenizi bilin. E, atıyorum bir sınava gireceksinizdir. E, hedef tabii ki de yüksek olsun olmasın değil ama bazen o tercihlerde yapılan e, gerçekle, e, hayaller arasında yıkım da yaşanabiliyor. Burayı lütfen çok dikkat ediniz. Şimdi bilinçaltı zaten burada, e, bakın birliktelik istiyor. Şimdi gizli birlikteliklere açılabilirsiniz. Yeniden gizli ilişkiler, evli kişilerle karşılaşabilirsiniz ya da ilişkinizi ifşa etmeyecek olabilirsiniz. Ya da ne bileyim birbirine yalan söyleyen kişiler ya da bu şekilde ilişkiyi kabul eden kişiler olabilir. Bilinçaltı artık tam ve bütün olmak istiyor. Evliliğe gitmek istiyor. Biraz e, şuna şuna dikkat edin. Akrep aldatıcıdır arkadaşlar. Aldatıcı olduğu için de yani Güneş Akrep'te <clears throat> ve Juno Akrep'te olunca evliliklerle de ilgili verilen kararlarla ilgili sakın kanmayın. İyi düşünün, şapkanızı önünüze iyi koyun, kişile, kişiyle e, güveninizi iyi sağlayın derim ben size. Şimdi evrenin onayı dediği noktada evet bunu mühürlüyorsunuz artık, farkındayım. Bir onay istiyorsunuz artık, mühürledim, aldım, kabul ettim. Bütün bu kelimeleri söylüyoruz ve bazen bana yazıyorlar, abla neyi alıp kabul ediyorsunuz <laughs> diye. Pozitif düşünceyi alıp kabul ediyoruz. Evrene pozitif e, kelimeler kuruyoruz. E, kalbimizi inanıyoruz, kalpten inanıyoruz ve gelecek bize gelecek enerjiyi de mühürlüyoruz. Bu demek bu aldım kabul ettim bilmeyenler için. Şimdi pişmanlıklar var mı? Pişman olacağınız ilişkilere girmeyin derim. Temin de çıktı. Bakın her noktada farklı farklı bunlarla ilgili sıkıntılar var. Gözünüzü dört açın. Zaten balık başak aksında Eylül'den beri e, bir takım şeyler yaşanıyor. Bu gizli ilişkilerin ortaya çıkması olabilir, parasal anlamda aldatılmak olabilir, ne bileyim em, sosyal medyada bile birçok konuyla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz ve yaşamaya da biraz devam edecek gibi e, duruyoruz. Vizyonunuzu değiştirin derim ben. Çünkü kartım da orada bakış açını değiştir. E, neydi? E, düşünceler, kelimeler, sözler hepsi gerçeğe dönüşebiliyor. O yüzden ağzınızdan çıkan kelimelere bulunduğunuz durum, olay, kişi, yan yana olduğunuz kişilerin pozitif enerjisine çok dikkat edin. Negatif olan her yerden uzaklaşmaya çalışın lütfen. Çünkü burada şimdi diyorsunuz ki benim kimseye eyvallahım yok. Ben dediğimi yaparım. Benim kendime göre prensiplerim var. Tamam, eyvallah. Ama kaçını uyguluyorsunuz da şu an bu kadar psikoloji bozuk bir noktadan çıkmaya çalışıyoruz. Biraz kabullenmek lazım. Biraz kendimize dürüst olmak lazım. Her şeyi asıyoruz, kesiyoruz. İşte benim kuralım, benim hayatım, istediğimi yaparım ya da ne bileyim birçok konuda kendimizle ilgili verdiğimiz ana kar- kararlar, kurallar vardır. Buralarda çünkü çünkü hepimiz bilgeyiz artık. Sosyal medyada her şeyi öğretiyor, eğitim alıyoruz, eğitiliyoruz. Eee, bazılarımız tabii bundan kaçınsa da, eee, ki zaten kötüye gitmemiz bununla alakalı. Neyse oraya girmeyeyim hiç. Eee, burasını biraz daha, daha nasıl derler, olaylara geniş bakmayı öğrenmek lazım. At gözlüğüyle kapalı, bağlı ve bağımlı kalmamak lazım. Yani bağlı kalınabilir de bağımlı kalmamak lazım. <coughs> O yüzden Kasım ayında şimdi kumar var arkadaşlar. Kasım ayında kumar çok fazla ortaya çıkabilir. Artı ilişkilerle ilgili kumar da olabilir. Özellikle kadınlar, özellikle kadınlar dikkat etmeliyiz. Ee, çünkü bir kumar oynayabilirsiniz bir ilişki için. Ama burada heh, ay bir ara dondu herhalde. Evet. Evet. E, ay evet Berfin, çok teşekkür ederim ya. Beğenileriniz benim için tabii ki de çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ve şu anda e, bu saatte temin elli kişiydik aşağı yukarı. E, beğenileriniz benim için önemli. Ekranı tıklarsanız ben de mutlu olurum. Ömer, Öner sen de hoş geldin. Ve e, bazı konularla ilgili çok fazla destekleneceksiniz. E, burayı bir kere bir bilin. Şimdi